Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk adına önce saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum. Küçüklerimi korumak, büyüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, büyüklerimi saymak.
Ee, çocuklarımızın dünya ile rekabet edecek seviyede yetişebilmesi için okul öncesi eğitimin kalitesi çok önemli. Çünkü bütün dünya buluşlarla şekilleniyor. Bugün dünyamızda e, bundan otuz sene önce dünyanın en zenginleri listesi yapıldığında böyle malı mülkü çok olan kraliyet aileleri falan sıralanıyordu. Şimdi şu anda e, ismini bilmediğimiz dijital oyun yazarları, işte programcılar, yazılımcılar, müthiş bir buluş deryası. Son otuz yıldır dünya böyle şekilleniyor. Buna uyum sağlayabilmek için yenilikçi, yaratıcı, sınır tanımayan, e, kafası, ufku çok geniş nesiller geliştirmemiz gerekiyor. Onların e, kendi gelecekleri ve ülkemizin geleceği için e, bu şekilde yetişmesi çok değerli, çok önemli. Kafası ketlenmeden, düşünceleri sınırlanmadan e, her sabah ben vatanım için, ülkem için, insanlık için, e, bütün dünya için, bütün evren için ne katkıda bulunabilirim diyecek seviyede Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün deyimiyle muasır uygarlık düzeyinin üstünde, yani rekabet gücü olan nesiller olmaları gerekiyor. Biz işte onları okul öncesinde o değerlere, o değerlerle yetiştirmeye çalışıyoruz. İyilik, güzellik, sevgi, saygı, hoşgörü, E, vatan sevgisi, ülke sevgisi, bayrak sevgisi, e, Atatürk ve bütün geçmişte ülkemize emek veren, e, kafası açık, ufku açık, e, milletimizin geleceğini düşünen e, değerleri öğretiyoruz. Şu an kişi başına gelirde ilk yüzde yokuz dünyada. Ama onlar büyüdüğünde inanıyorum ki onlar bizi ilk otuza sokacaklar. Ee, burada öğrendiklerinizi hiç unutacak mısınız?
Buradayız bakın. Hep birlikte.
Kepler havaya!